Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batin. Bugün hep birlikte animasyon yapacağız. <coughs> Ee, şimdi bu program e, ben programı indirmeyi bu videoda göstermeyeceğim. Başka bir videoda gösteririm. Şimdi animasyonun nasıl yapıldığını göstereceğim. Uygulama yalnız şu an çok şekil duruyor. Her neyse e, başka bir videoda gösteririm. İlk önce şuradan kendime bir karakter belirleyeyim ben. Ee, şu, şu olsun, yok. Hmm. Bu yok. Şu ilk başta güzel. Elimize bir eşya alalım bir de. Heh. Bu değil. Hmm, kılıç, kazma, şey. Hmm. Bu mu, bu mu, bu mu? Bu daha şekil duruyor ama bir dakika. Ha, bu alıyor elimde. Tamam, bu güzel. Şimdi e, animasyonu yapmaya başlayalım. Bir tane daha arttırayım. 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 Şimdi elimdeki şeyi sileceğim. Bir tane daha arttıralım. Kasımı sıkayım şöyle. Şunu da sıkayım. Elime hemen şey alayım şuradan. Tamam. Böyle yapayım.
Şunu da şöyle. Dur, elimden sonra yapacağım lan. Ha şöyle. Şöyle. Saçma bir animasyon oldu ama bir izleyelim. Olmamış. Bir dakika. Intro yapacağım lan ben. Keşke iki e, şey olsaydı. Al işte. Aşağıda record ve Mobizen yazıyor. İşte neyse arkadaşlar, böyle bir program güzel bir program. Yani ben pek yetenekli değilim. Siz kendiniz araştırıp kendiniz öğrenirsiniz. Ben kendim öğrenmeye çalıştım ama neyse, siz kendiniz öğrenirsiniz. Bir sonraki videoda bu programı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Google Play'den tabii ki de. Hatta dur lan. Bu videoda göstereyim mi? Aynen aynen. Bu videoyu göstereceğim. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar. <coughs> Geldim. Google Play'e girdim. Ee, şimdi şuraya şey yazıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu. Ha dur dur bu değil. Şey. Animation yazıyoruz. Durun şurada. Şöyle. Ha bakın. Bunu indiriyoruz arkadaşlar bunu. Basıyoruz. Ben indirdim. Ve girince demin gördüğünüz gibi bakın. Ha bakın. Gördüğünüz gibi böyle şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.